Çorum'da 40 yıldır faaliyet gösteren bir otomobil firması sahibi, yıllarca alın teri dökerek kazandığı birikiminin sahte senet karşılığında elinden gittiğini ve açtığı davanın yavaş ilerlediğini iddia ederek ilginç bir eyleme imza attı. Firmasına ait çok sayıda aracı resmi kurumların önüne çekerek tüm araçların camlarına “Geç gelen adalet, adalet değildir. Bu yüzden araçlarımız acilen satılıktır” yazan iş adamı Serdar Görücü yaşananlara tepki gösterdi.
Alo. Müsait bir yere alalım. Biz Trafik Başkanlığı'ndan gelen yaya uygulamasını yapıyoruz. Şu an ilimizin 4 noktasında. Gazi Caddesi'nde var, burada var, Bahabey Caddesi'nde var, Buhara Kavşağı'nda var, Doktor... Biz şimdi burada uygulamamız başlayacağız. Bu logoları da bir an önce söktürelim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz uygulamamıza başlayalım. Biz şimdi burada uygulamamız başlayacağız. Bu logoları da bir an önce söktürelim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz uygulamamıza başlayalım.
Çorum'da 40 yıldır faaliyet gösteren Çorum Şahin Otomotiv adı altındaki firma yaklaşık bir yıl önce dolandırıldı ve dolandırıldıktan sonra bütün davalar açılmasına rağmen hala bir yıldır bir ilerleme kat edemedik. Bu sebepten dolayı bu borcu ödemek zorunda kaldı. Ve şu an araçlarını acilen satmak zorunda. Bütün kurumlardan araçlarını çekerek acilen satıyor. Bir gün inşallah adaletin tecelli edeceğini biliyoruz ama inşallah biraz daha adalet sistemi hızlı yürür. Adalet sistemi biraz daha hızına kavuşur.
Avukatımızın dediği gibi bir yıldır mücadelemizi hiçbir yol kat edemedik. Firmamız bugün itibariyle 120 tane işçisini çıkarmak zorunda kaldı. Bütün mal varlıklarımızın hepsini satıyor. Tek istediğimiz adaletin bir an önce son bulması.